Duydum ki, duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme, etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme, etme. Sen yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme, etme. Çalma bizi, bizden bizi, gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme, etme. Ey ay, ey ay, ey ay felek, harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme, etme. Ey makamı var ile yokun üzerinde olan kişi, sen, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme, etme, etme. Sen, sen yüz çevirecek olsan, ay, ay kapkara olur gamdan. Sen ayın da evini yıkmaya kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur. Sen kuruyacak olsan, gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne hayret ediyorsun? Etme. Ey, ey cennetin, cehennemin elinde olduğu kişi, bize cennetini öyle cehennem ediyorsun. Etme, etme. Şekerliğin içindeki zehir zarar vermez bize. Sen o zehri şekerle bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun sen. Mahvediyorsun.
Etme, etme. Harama bulaşan şu gözüm, sendeki bütün güzelliklerin hırsızı. Ey hırsızlığa bile değen, bize zulmediyorsun. Etme, etme. İsyan et, isyan et. Ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme, etme. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme, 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 etme.